Türkiye'de, Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da yaşayan kurtların hepsi aynı tür. Bilimsel adı Canis lupus. Diğer bilinen adlarıyla gri kurt ya da bozkurt. Bu kurtlar Sarıkamış yakınlarında yaşıyor. Sağlıklı ve iyi beslenmiş görünüyorlar. Kurt sürüleri birer aile gibi. Sürü üyeleri arasında güçlü bir bağ var. Kurtlar binlerce yıldır Anadolu yaban hayatının önemli bir parçası. Türk kültüründe efsanelere ve destanlara konu olan saygı ve hayranlık uyandıran bir tür. Belki de bu nedenle yüzyıllar boyunca Avrupa ve Kuzey Amerika'da gerçekleştirilen sistematik kurt katliamı Anadolu'da hiç yaşanmadı. Bu baskın dişi üstünlüğünü gösteriyor. Sürü içinde katı hiyerarşik bir yapı var. Bu sürü üyeleri arasında ciddi çatışmalar yaşanmasını önlüyor. Her kurdun kendine has karakteri sürü içindeki rollerde belirleyici olabiliyor. Kurtların dünyası yalnızca kendi sürüleriyle sınırlı değil. Onlarla aynı yaşam alanını paylaşan birçok canlı var. Türkiye, Avrupa'da yaban hayatının en zengin olduğu ülkelerden. Sarıkamış da bu doğal zenginlikten payını alıyor. Kardaki farklı izler, memeli türlerin çeşitliliğini gösteriyor. Yaban domuzu tıpkı kurt gibi farklı ortamlarda yaşamını sürdürebilen bir tür. Kurt, Türkiye'de yaban domuzu popülasyonunu dengede tutan en önemli avcı tür. Gökyüzünde süzülen kara akbaba, kurtlardan geriye kalan bir leş arıyor olabilir. Boz ayı ise bu bölgede kurtların karşılaşabileceği en güçlü rakip. Av peşinde olan tilki, hassas kulaklarıyla kar altındaki farelerin yerini belirlemeye çalışıyor. Türkiye'deki kurt sayısının 5000 ila 7000 olduğu tahmin ediliyor. Kıyı şeridi dışında Anadolu'nun hemen her bölgesinde kurtları görmek mümkün. İç ve Doğu Anadolu bölgelerinde sayılarının biraz daha fazla olduğu söylenebilir. Onları dondurucu soğuktan koruyan kış postuyla olduklarından daha iri görünüyorlar. Kurtlar güçlü ve dayanıklı hayvanlar. Haftalarca beslenmeseler bile hayatta kalabiliyor ve neredeyse her koşula uyum sağlayabiliyorlar. Karanlık bastırıp gece çökünce onlar için daha güvenli saatler başlıyor. Ulumak, kurtlar için bir iletişim yöntemi. Kurtların ava başlamak, selamlaşmak, bölgelerini belli etmek, sürü içi dayanışma duygusunu arttırmak ya da yalnızca iyi hissetmek için bile uluduğu tahmin ediliyor.
Gece kurtların ve birçok yaban hayvanının en hareketli olduğu zaman. Sarıkamış merkezine yalnızca birkaç kilometre uzakta sıra dışı bir yoğunluk yaşanıyor. Ayı kış uykusundan önce iyi beslenmek zorunda. Bu at ölüsünü kurtlarla paylaşmaya hiç de gönüllü değil. Kurtlar sayıca üstün ama ayının gücü karşısında temkinli olmaları gerekiyor. Bu yüzden geri çekiliyorlar. Ayı önceki yılın yavrularıyla birlikte beslenmeye devam ediyor. Ama kurtlar sabırlı ve ısrarcı. Gece boyunca dengeler birçok kez değişebilir. Bu gece üstünlük ayılarda. Antalya'nın iç bölgelerinde, Elmalı ilçesi yakınlarında yaklaşık 1800 metre yükseklikte Çığlıkara Sedir Ormanı'nda yaz böyle yaşanıyor. Çığlıkara Tabiatı Koruma Alanı, bitki ve hayvan türleri bakımından Türkiye'nin en zengin yerlerinden. Burası Akdeniz bölgesinin az sayıdaki kurtlarının da yaşam alanlarından biri. Bu genç kurt da yükseklerde yaşıyor. Kış postu olmadan küçük görünüyor ama güçlü ve sağlıklı olduğu belli. Şu anda yiyecek peşinde. Büyük olasılıkla bir fare. Türkiye'deki kurt sürüleri genellikle yaban domuzu ya da geyik, karaca ve yaban keçisi gibi otçul türlerle besleniyor. Bu sıcak günlerde su kaynakları azalıyor. Doğal su birikintileri birçok yaban hayvanı için uğrak yeri. Kurt susuzluğunu giderirken bile tetikte. İnsan yerleşimlerine uzak olan Çığlıkara'da bile her zaman temkinli ve dikkatli olması gerekiyor.